Canlarım benim selamlar. altmış günde geometri konu anlatım serimizde geldik otuz altıncı gün ikinci derse. Bu dersle beraber çember ve dairenin konu anlatımını bitiriyoruz. Dairede çevre ve alanın dördüncü dersindeyiz arkadaşlar. Beraber bitirmiş olacağız. Benimle beraber hemen bir kamp planını açmanızı rica edeceğim. Ben de hemen şuradan kamp planımı açıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz altıncı gün ikinci ders dairede çevre ve alan dördüncü dersi bitirmiş oluyoruz. Sayfa iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş üçü konuşacağız. Konu anlatım kitabınızdan, yani video ders kitabımızdan ve e, bir testte ödeviniz olacak geometri soru bankasından, yani ödev kitabından. Çemberde, pardon dairede çevre ve alan temel tanım testi yediyi de ödev olarak bir test bitireceğiz ve çember ve dairenin bütün konu anlatım kısmını noktalamış olacağız. Sonra dört derslik bir soru çözümümüz var. Karşılığında da iki beş testlik bir ödev kısmımız var. Ondan sonra da arkadaşlar çember ve daire ünitesine noktayı koymuş olacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Yine bir önceki derste olduğu gibi, hatta bir önceki dersten çok daha az sizi yoracak bir dersle başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar daire diliminin alanını aslında nasıl hesaplıyorduk? Buraya alfa dediğimiz zaman pi çarpı r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış ile hesaplıyorduk. Ama aslında olay şuydu. Buradaki a'yı bulabilmek için, yani buradaki A B yayının uzunluğunu bulabilmek için iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış yapıyorduk. Dolayısıyla bunu götürüp burada yerine yazdığımız zaman aslında alanı hesaplamış oluyorduk. Dolayısıyla biz bunu üçgen gibi düşünüp hani bu üçgenin yüksekliği r, a çarpı r bölü ikiden de hesaplayabiliyorduk. Hatırlıyor musunuz? Bunu alanda, daire diliminin alanında bahsetmiştim. Dolayısıyla bakın burada da aslında yamuğun alanı oluşuyor. Bunu bir yamuk olarak düşünün. Alt taban A, üst taban C. Yüksekliğimiz her yerde aynı zaten. Yarıçap R. O zaman çarpı R bölü ikiden buradaki alanı da hesaplamış oluruz. Üsttekini üçgen gibi, alttakini de yamuk gibi düşünebilirsiniz. Mesela daire diliminin alanını soruyor. Burayı altı birim olarak vermiş. Ee, dikkat ederseniz A B yayının uzunluğunu da altı birim olarak vermiş. O zaman altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz birim kare olarak buranın alanı hesaplanır. Hocam peki neden böyle pi'li falan bir şey gelmedi? Arkadaşlar uzunluğu bize pi cinsinden, derece cinsinden, açı cinsinden, radyan cinsinden değil de uzunluk cinsinden verdiği için cevap da e, normal sayı çıktı birim kare türünden. Tamam mı? Buraya gelelim. Yine alt taban artı üst taban on çarpı yüksekliğimiz üç bölü iki. otuz bölü ikiden on beş birim kare olarak buradaki daire diliminin alanını hesaplamış oluyoruz. Bize hangi birimden verdiyse biz alanı o birimden hesaplayabiliyoruz. Tamam. Şimdi buraya geldik bakın. E, boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şuraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya da C diyelim. altı ise burası da altı olur. Şuraya da X diyelim.
Ee, şimdi diyor ki ee, A B uzunluğu, A B uzunluğu B C yayının uzunluğuna eşittir diyor. B C yayının uzunluğu da x birimmiş. Şimdi ben size A artı B'yi söyleyin desem, bir kere merkezden teğete gelen dik olduğu için bana A artı B alanını söyleyin desem, taban çarpı yükseklik bölü ikiden x çarpı altı bölü iki dersiniz. Değil mi? Yani üç x dersiniz. üç x. Peki bana B artı C alanını söyleyin desem, B artı C için de yine altı çarpı x bölü ikiden yine üç x dersiniz. Yani dikkat ederseniz A artı B ile B artı C birbirlerine ne çıkıyor? Eşit çıkıyor. B'ler birbirini götürürse ne oluyor? A eşittir B oluyor. Dolayısıyla pardon A eşittir C oluyor. Biz boyalı bölgenin alanı A'yı bulmak yerine C'yi bulabiliriz. C'yi de nasıl bulabiliriz? E, merkez açısı elli derece olan, yarıçapı altı birim olan bir daire diliminin alanı. Yani altının karesi çarpı pi çarpı elli bölü üç yüz altmış, yani beş bölü otuz altı. Şu otuz altı bu otuz altı ile sadeleşirse doğru cevabımız direktman beş pi olarak hesaplanmış olur. Tamam mı canlar? Süper. Hadi bakalım devam ediyoruz şimdi. Dairede benzerlik. Arkadaşlar bakın ilk verilen iki daire, yani şu çift daire üç yüz altmış dereceyi temsil ediyor. Dolayısıyla alan S bir S iki ise yarı çaplarla alan orantılı olacak. Yani S bir bölü S iki alanı R bir bölü R iki benzerlik oranının karesi olacak. Biliyorsunuz ki benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir. Aynı şekilde alfa alfa daire dilimlerinin merkez açıları eşitse S bir bölü S iki alanını bulabilmek için hemen benzerlik oranını buluyoruz. R bir bölü R iki benzerlik oranının karesi alanlar oranını vermiş oluyor. Bir aşağıya geldiğimiz zaman da dikkat ederseniz R alfa alfa yine. E burada S bir var, burada S iki var, hiç fark etmez. Şuralar da orantılı olacağı için yine aynı şekilde S bir bölü S iki yarıçaplar R bir bölü R ikinin neyi olacak? Karesi olmuş olacak. Aynı şekilde hesaplanmış olacak. Tamam mı canlar? Peki geldik buraya. Benzer şekillerin alanları oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Hatırlıyor musunuz? Üçgende de aslında bu vardı. Hatırlayın hemen. Üçgende de şunu konuşmuştuk. Ben iki tane yapayım hemen. Şunlar birbirlerine eşitlerse K, K, K. bir bölü iki karesi bir bölü dört, yani A ise dört A, şey üç A. Çünkü tamamı dört A olacak. bir bölü üç karesi bir bölü dokuz, A ise tamamı sekiz A, üç A ise buraya beş A kalacak. A, üç A, beş A, yedi A diye gidiyordu. Aynı şekilde e, daire dilimi şeklinde olduğunda da o şekilde gider. Burada da S bir bölü S iki, S bir bölü S iki X bölü Y'nin karesine eşit olacak. Benzerlik oranının karesine. Peki orada neden hocam yarıçap değil, bir şey değil? Dikkat ederseniz bakın bunların ortak teğet doğrusunu çizdiğinizde bu aradaki açıya alfa derseniz, şuraya alfa derseniz burası iki alfa yapar.
Aynı şekilde burası alfa ise burası alfa olur. E, teğet kiriş açıdan dolayı burada iki alfa yapar. Merkez belirlerseniz burası iki alfa olur. Şurası iki alfa olur. Buradan da aynı şekilde merkez belirlerseniz iki alfa olur. Gördüğünüz gibi iki alfa, iki alfa e, eşit olduklarından dolayı, üçgenler benzer olduklarından dolayı S bir bölü S iki de X bölü Y'nin karesine, yani benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit olmuş oluyor. Buraya baktığınız zaman bakın yine bu sefer S bir bölü S bir artı iki X bölü X artı Y'nin parantez karesine eşit oluyor. Üçgendekiyle arkadaşlar aynı. Üçgende benzerliğe üç aşağı beş yukarı hakim olan arkadaşlarımız çemberde, dairede, benzerlikte de bir problem yaşamayacaklar. Mesela buraya geldiğimiz zaman S, üç S, bu arada kenar değil bunlar. Burası S, burası üç S, burası beş S, burası da arkadaşlar yedi S. S bir artı S üç, S artı beş S'ten altı S bölü S iki artı S dört de üç S artı yedi S'ten on S, altı S bölü on S altı bölü on, o da üç bölü beşe eşit olmuş olacak. Tamam. Peki. kırk yedi ile devam ediyorum. S bir bölü S iki oranı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar onu bulabilmek için bakın bu bunun da merkezini belirleyip çapları orantılayacağız. Çapların aslında yarı çapları da orantılayabiliriz ama çap yarı çapın iki katı olduğu için çapları orantılamakla yarı çapları orantılamak aynı şey. Dolayısıyla bizim şu uzunlukları bulmamız lazım. Oranın üzerinden ilerleyeceğiz. Peki nasıl ilerleyeceğiz? Hemen bakın şöyle yapalım. Diyelim ki kardeşim burası merkez ya. Buraya R diyelim. Buraya R diyelim. Buraya R, buraya R dersek şuraya da e, E noktası dediğimiz zaman D E mesafesi ne olur? R kök iki olur. R kök iki bak. D E R kök iki. Tamam mı? Şimdi bak şurası kırk beş. Aynı şekilde burası da kırk beş. doksan kırk beş kırk beş üçgenini burada gördük mü? Gördük. Aynı şekilde doksan kırk beş kırk beş burada da var. Burası da kırk beş, burası da kırk beş. Şimdi dikkat ederseniz bakın ben buradan şunu çektiğim zaman şöyle, şöyle çektiğim zaman ee, ne olur arkadaşlar? Ee, aslında R R şuradan geldiği için şurası da R olur. E burada R R diye bölünür. Yani aslında şöyle düşünün. R R R. Yani şurası da R olur. Burası da R olur. E, dolayısıyla e, şurasının tamamı iki R olur. Yani D ne C B. C B mesafesi de iki R olur. E o zaman bakın benzerlik oranını bulalım hemen. R kök iki bölü iki R. R'ler giderse kök iki bölü iki. Bu benzerlik oranı. Benzerlik oranının karesi de alanlar oranını verecek. iki bölü dört. iki bölü dört de sadeleşirse bir bölü iki olacak. Tamam. Buraya geldik. Boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar şurayı bulursak olayı çözeriz. Burayı nasıl bulacağız? Buraya x diyelim. sekiz bölü sekiz artı x. sekiz bölü sekiz artı x eşittir dört pi bölü beş pi. Yani dört bölü beş. Şunlar sadeleşirse burada iki kalır. İçler dışlar çarpımından x artı sekiz beş kere ikiden ona eşit olur.
Buradan da x eşittir iki çıkar. Yani buradaki mesafe ikiymiş. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Diyeceğiz ki alt taban artı üst taban yani dokuz pi çarpı yüksekliğimiz yüksekliğimiz iki bölü iki. Bu ikiler de birbirini götürürse aradığımız boyalı bölge dokuz pi olarak hesaplanmış olacak. Nereden yaptık? Yamuğun alanı gibi düşünerek işi bitirdik. Buraya gelelim. Yine bir özellik sorusu arkadaşlar. Hatırlayın, teğet kiriş açıdan çıkıyordu. Alfa ise iki alfa, alfa ise iki alfa. Dolayısıyla üç bölü beş yani dokuz bölü yirmi beş buradaki alan oranını bize vermiş olacak. Bu da bir özellik sorusu ama burada iç içe geçmişler. Yani bir sonraki özelliğin sorusu aslında. S bir bölü S bir artı S iki arkadaşlar. Ee, üç bölü beş benzerlik oranı, dokuz bölü yirmi beş benzerlik oranının karesi. S bir dokuz. S bir artı S iki yirmi beş. E, S bir dokuz olduğuna göre S ikiye on altı kalır. Yani aradığımız alan oranı dokuz bölü on altıya eşit olmuş olacak elli numaralı sorumuzda. Tamam. Peki elli bir ile devam ediyoruz. O merkezli iki yarım çemberde üç B D eşittir O C'dir. Yani B D'ye K dersek O C'ni, O C üç K oluyormuş. Burası üç K. E, O merkez olduğu için burası da üç K. Demek ki bura dört K ise burada dört K olacak. Yani A C'de K olacakmış. Turuncu boyalı bölgenin alanı mavi boyalı bölgenin alanının üç katıdır. Arkadaşlar öncelikle şunu bir konuşalım isterseniz. üç K bölü dört K yani üç bölü dört. üç bölü dördün karesi dokuz bölü on altı yapar. Yani eğer buradaki alana dokuz A dersek tamamı on altı A, dolayısıyla buraya yedi A kalır. Tamam mı? Şimdi e, turuncu mavinin üç katı olduğu için burası yirmi yedi A yaptı. üç bölü dört burada da var. E, üç bölü dördün karesi dokuz bölü on altı. E, dokuza yirmi yedi A gelmiş. üç katı. O zaman on altıya da kırk sekiz A gelecek üç katından. E, kırk sekizden yirmi yediyi çıkartırsam pembe bölgeye de yirmi bir A gelecek. Mavi yani dokuz A, turuncu yani yirmi yedi A ve pembe yani yirmi bir A. Bunların toplamı ne yapıyor arkadaşlar? elli yedi A yapıyor. elli yedi A'yı soru bize elli yedi olarak vermiş. O zaman A bir yapacak. Bize mavi boyalı bölgenin alanı soruyor. dokuz A, dokuz çarpı birden aradığımız doğru cevap dokuz birim kare olarak hesaplanmış olacaktır. Tamam. Peki elli iki ile devam ediyoruz. Buna göre sarı renge boyalı bölgenin alanının mavi renge boyalı bölgenin alanına oranı kaçtır diye soruyor soru bize. Peki. Şimdi bir bakalım şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle düşüneceğiz. E, A C'ye iki A diyelim. A C'ye iki A diyelim. O zaman O A üç A olur değil mi? üç A. C O D'ye alfa diyelim. C O D. Burası alfa ise B O D, B O D iki alfa. Burası da iki alfa olur. Peki. Şimdi bak. Burada üç bölü beş oranı var. üç bölü beş. Benzerlik oranının karesi dokuz bölü yirmi beş. Dolayısıyla buraya dokuz A dersem tamamı yirmi beş A. O zaman buraya on altı A kalır. E, alfaya dokuz A geliyorsa iki alfaya on sekiz A gelir.
Sonra ne diyor? Sarı renge boyalı bölgenin alanının on altı A, maviye oranı on sekiz A'ya oranı on altı bölü on sekiz yani sekiz bölü dokuz olarak hesaplanmış olacak. elli iki numaralı sorumuzda. Tamam. Ee, şimdi mor soru dört. Bir de çıkmış soru, ondan sonra bitiriyoruz. Şimdi A C C O'ya eşit alfa verilmiş, sarı boyalı bölgenin alanının mavi boyalı üç katı olduğuna göre. Bir kere arkadaşlar bunlar eşit olduğuna göre bir bölü iki benzerlik oranı karesi bir bölü dört. Yani bura A ise tamamı dört A, o yüzden burası üç A yaptı. E dikkat ederseniz sarı boyalı bölgenin alanı mavinin üç katıymış. Sarı üç A ise mavi A olmalı burası. Şimdi şunu düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. E, dikkat ederseniz eğer buraya x dersem x A'yı görüyorsa dört A'yı gören dört x olmalı. Dolayısıyla beş x yüz seksene eşit olmalı. beş x yüz seksen ise x buradan otuz altı olmalı. E, alfa dediğimiz dört x'ti. otuz altı çarpı dörtten de yüz kırk dörde eşit olmalı dört numaralı sorumuzda. Tamam. Şimdi çıkmış soruyla bitiriyoruz. Zor değil ama direkt yine bir iki bin yirmi M S Ü'de bence direkt bir klasik soru sorulmuş yani. Direkt klasik bir soru, direkt benzerlik sorusu. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. yüz on beş derece vermiş A O B, A O B. Yani şu açının tamamını yüz on beş derece olarak vermiş. Bir kere bak R, R, R. O zaman buraya A dersem buraya üç A, buraya beş A demem lazım. Buraya B dersem buraya üç B, buraya beş B demem lazım. Buraya C dersem buraya üç C, buraya da beş C demem lazım. A mavi, üç B sarı, beş C de pembe. Bunları eşit vermiş. O zaman oranlayacak olursak buna on beş K dersem buna beş K demem gerekir. Buna da üç K demem gerekir. O zaman alanlar bak A on beş K. O zaman buradaki açı on beş K ya da on beş X. Buradaki beş X, buradaki de üç X. Buranın hepsinin toplamı yirmi üç X yapar. Onu soru bize yüz beş olarak vermiş. O zaman x eşittir beş yapar. Bize C O D yani B'yi temsil eden yani beş K'lık yani beş X'lik açıyı soruyor. O zaman beş çarpı beşten aradığımız cevap yirmi beş olur. Yani B şıkkını işaretlemiş oluruz. iki bin yirmi M S Ü çıkmış sorusunu da böylece halletmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bakın e, bu soru iyiydi. E, bence bir yerde karşınıza çıkabilir. Onun dışında temel soru tarzlarını çözdük. Yani aslında çok böyle sizi fazla zorlayacak bir soru da soru da yoktu. Bu da böyle hani alanlar eşitliğinden güzel, keyifli bir soruydu. Ve arkadaşlar bu soruyla beraber e, dairede çevre ve alanında sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şöyle şafak sayarımızı da beraber açalım ve artık otuz altıncı güne son tikimizi de atalım. Arkadaşlar bugünden sonra şimdi ödev, bir, te, bir test ödeviniz var. Dairede çevre ve alan temel tanım testi yediyi soru bankasından ödev olarak bitirin. Ondan sonra soru çözümüne başlıyoruz. Soru çözümünde daha böyle darlamasın sizi. Daha rahat rahat, relax relax sorularımızı çözelim. Sınava yönelik sorularımızı çözelim. Her seviyeden soru çözeceğiz. Sınavın ayarının aşağısında, sınav ayarında, sınavın bir, iki, üç gömlek üstünde soruların hepsini de çözeceğiz. Ve çember ve daireden inşallah arkadaşlar ee, sınavda soru kaçırmayacağız. Buna ben e, eminim. Yani emin olmak istiyorum. Siz de kendinize güvenin çünkü çok fazla uygulama yaptık. Soru çözümleriyle çok da fazla uygulama yapmaya devam edeceğiz. Ve çember ve daireden soru kaçırmadan yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. otuz yedinci günde çember ve daire bölüm bitirme testinde görüşmek üzere diyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.